İlk videomu bundan ta dört yıl önce yaptım. Kanalı açarken elimde çok fazla nedenim vardı. Hem korona zamanıydı ve zaten sayıca az olan arkadaşlarımla istediğim gibi görüşemiyordum. Hem de görüşsek bile konuşamayacağımız konular vardı. Artık otuzlu yaşlarındaki insanlar olarak muhabbetlerimiz evliliktir, sağlıktır, ekonomidir, bunlar üzerineydi. O yüzden ya arkadaşlar aslında yumurtayla çoğalsak çok iyi olmaz mıydı ya diye konuya gireceğim bir nokta veya aslında buna hobi diyoruz ama hobi böyle bir şey değil, bu aslında bir kaçış diye bir şeyler söyleyebileceğim bir an olmuyordu. Ya da arkadaşlar geçen tezimi yazarken ırksal kapitalizm diye bir makaleye denk geldim deyip paylaşabileceğim bir durum da olmuyordu. Çünkü makale İngilizceydi ve herkesin de ilgisini çeken bir konu değildi. Bu yüzden dedim ki canımın istediği gibi konuşamayacağım konuları en iyisi video halinde anlatayım. Sonra da oturdum isim konusunda düşünmeye. Ki R P G oyunları oynarken de karaktere isim vermeniz gerekir ya. Aynı onda olduğu gibi bir hafta falan düşündüm. En sonunda da aklıma İngilizce'deki rare kelimesi geldi. Sonra dedim ki bunun zaten İngilizce'de alanlar olmuştur. Ben de gidip İspanyolcasını seçeyim. E sonuçta o kadar İspanyol dili ve edebiyatı okumuşuz, bir işe yarasın. Ve kanalın adını Raro koydum. Başka isimler de gelmişti ama insanların aklında kalsın diye kısa bir şey seçmek istedim. Ve çok şükür arkadaşlarıma sorduğumda hala hiçbir ezberleyebilmiş değil. <laughs> Yani bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar, yani çok da kasmamak lazımmış demek ki. Raro tuhaf ve nadir olan şeyler için kullanılıyor ki aslında tam da kanalın özü gibi. İsim seçtikten sonra da oturdum ipe sapa gelmeyen bir sürü konuda video yapmaya başladım. Dil kökenli bir eğitimim olduğundan ve dile çok takık olduğum için bazı kelimeleri ve kavramları didik didik ettim. Mesela konotasyon serisinde çocuk, tavsiye ve övgü gibi kavramları tartıştım. Aslında birçok insanın bilmediği başka anlamları olduğunu söyledim. Veya Laffer eğrisinden bahsederken sadece bilimin içine sıkıştırdığımız kavramların ve kanunların aslında sosyal hayatımızda da bize rehberlik ettiğini anlattım. Yaklaşık beş altı yaşından beri oyun oynuyorum. İlk kara kutu dediğimiz bir konsol vardı, sanırım Atari'ydi. iki bin altı yüz mü beş bin iki yüz mü inanın hatırlamıyorum. Kendinden oyunluydu. İstediğimiz oyunu seçmek için reset tuşuna basardık. Sonra N E S, sonra Sega Genesis, sonra PlayStation falan. E o yüzden bir iki oyun incelemesi yapmasam olmazdı. Tabi bunların yanında oyun sektörüne de değinmek gerekti. Ortalama bir mod yapımcısının zihniyetinden bahsettim ve remaster dediğimiz olayın ne kadar kolaycılık olduğundan bahsettim. Oyunların yanında filmlere de değindiğim oldu ve oyunlardan daha çok tuttular diyebilirim. Özellikle son incelediğim Müjde filmi kesinlikle bir başyapıttı. Siz de mutlaka izleyin. Her ne kadar güncel konulara değinmeye çalışsam da bazen dramalara girdiğim de oldu. En çok da kırsal bölgelerde sıkıntıdan herkesin birbirine cinsel aletiyle ateş ettiği olaylarla dalga geçmekten keyif aldım. Tabi her şey bu kadar güllük gülistanlık olmadı. Yeri geldiğinde mezarların gereksizliği gibi, yaşamın abartılması gibi, idam gibi ve hayattan sonra neler olsa güzel olurdu gibi sert konulara da değindim. Hatta inanır mısınız daha karanlık olanları da var. Genetik Kodlarımız adlı serimde içinde bulunduğum toplumu eleştirirken telif hakları gibi ya da Twitter'ın geldiği son nokta gibi Dünyayı tümden etkileyen sorunlara da değinmeye çalıştım. Bazen kendimce bazı sorunları cevaplamaya çabaladım. Bazen de bir takım olguların nedenlerini açıklamaya çalıştım. Ama tabii ki kanalın en çok fark edildiği, keşfedildiği nokta yaptığım inceleme videoları oldu. Özellikle yeraltı kanalındaki tartışmaları yorumlamam en çok izlenen içeriklerim oldu. Hatta öyle ki bu videolar başka kanallarla güzel sohbet videoları yapmama da vesile oldu. Yani videolar sayesinde yeni insanlarla da tanışmış oldum. Özetle dört yılda çok üretmeye çalıştım. bin abone birçok kanalın yılda belki de ayda elde ettiği bir sayı. Herhangi bir popüler yayıncının kliplerini paylaşan kanallar bile bir ayda çok rahat bin aboneyi geçebiliyorlar. Ancak hiçbir zaman amacım popüler olmak veya kalabalıklara oynamak olmadı. Burası her zaman çok bencil bir sebepten dolayı var oldu. O da kendimi anlatmak. Dolan hard diskinizdeki verileri bir yere aktarmak gibi düşünün. Kafamda çok fazla kelime vardı ve bunları bir yere aktarmam gerekiyordu. Hepsi bu. Birçok video gelecekte keşfedilmeyi bekleyen zaman kapsülleri misali YouTube'un derinliklerine ekildi. Ancak bunları zaten göze alarak başladım. En çok sevindiğim nokta da kimsenin bana ya sen şöyle şöyle videolar sayesinde ünlü oldun diyemeyecek olması. Çünkü envai çeşit konuda videom var. Ben her konuda tuhaf içerikler ürettim. Ancak insanlar bazılarını izledi, bazılarını da sonraya bıraktı. Bugüne kadar yapılan videoları beğenen, yorum atan, kanala abone olan, çevresine ya böyle bir kanal çıkmış diye tavsiye eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hedef on bin. E bin aboneye dört yılda ulaştıysam on bin abone için ne kaldı ki? otuz altı yıl emek versem yeter. <laughs> Kendinize iyi bakın, iyi ki varsınız.